Evet arkadaşlar, bugün Mutant Genetic Gladiators oynuyoruz. Ve bunun videosu çekeni çok ben bulamadım yani. Bizim arkadaş tayfası oynuyoruz. Ben çekeyim dedim. Neden olmasın. Birkaç saldırı yapacağız. Çiftleştirmelerimiz var. Yeni olarak çıkardığım iki tane çar var. Bunlardan bir tanesini çok şaşıracaksınız. Buradaki zalim Gortor çok güçlü. Bir seviyede iki bin sekiz yüz kırk vuruyor. Canı bir tık az, hızı bir tık az ama vurduğu hasar çok büyük olduğu için. Buna küre olarak şunları taktım. Can küresi ve saldırı küresi. Saldırı küresinin çok ihtiyacı yok gibiydi ama yine taktım. Ee, bunlar kaybolan küreler. Devamlı kalanlar ise şöyle koyu olanlar. Hani kenarları parlak olmayanlar geçici oluyor. Şunlar mesela geçici. Ama mesela şu kalıcı. Kalıcı üç tane mesela beş seviye can kürem var. Yani bunu uzun vadeli kullanır mıyım bilmiyorum. Hızından dolayı bir tık olumsuz yaklaştım. Ama vurduğu hasar gerçekten çok iyi. yirmi dört bin, yirmi beş bin iki yüz on civarında yani çok, e, iyi vuruyor yani. Onun dışında şöyle bakalım. Şunu çıkardım yeni. Donmuş İmparator. Bunun platinini çıkardım. Bir seviyede e, bin altı yüze yakın vuruyor. Hızı iyi. E, ve morlu da çoklu vuruyor arkadaşlar. Şu morlu da şu an açılmamış o item ama açacağım onu da. Ardından böyle kullandığım, aktif kullandığım ismini ben Kurt Adam koydum ama Lama Sensei. Buna önceki basmış olduğum küreler olduğu için, yoksa bunu normalde beş seviye can küresi basabilirdim yani bunu. dört var diye bunu kaybetmek istemediğim için tutuyorum. Bu da beş seviye artırma. Yani kendi özel yeteneği artırma olduğu için daha böyle sağlam vuruyor. Bir de hız küresi taktım. Bir seviyelik. Yani altı nokta altmış yediden yedi nokta sıfır dörde çıktı. Birkaç tane savaş da yapacağız. Onun dışında buraya indirim varken siz de yükseltin derim. Markette böyle bazen güzel fırsatlar geliyor. İşte şu an beş bin beş yüzlük, beş bin beş yüz altın veriyor iki yüz seksen liraya. Yani böyle çok kaliteli fırsatlar geldiği zaman almanızı ter şuradan. Bu oyunla <laughs> alakalı bir arkadaş yazdı. Sorun değil. Ee, ne diyecektik? Biraz daldık. Ee, iki yüz seksen liraya beş bin beş yüz altın. Biz burada markete bir teklif daha vardı. Ee, altı yüz yetmiş liraydı sanırım. on altı bin altın veriyordu. Biz aldık. altı yüz seksen lira gibi bir para yatırdık. Yani çok ufak böyle tefek, e, Yatırdığımız ilk paralar bunlar. O da level basmak için. Levelimizi kırktan elliye çıkardım şahsen ben. Ee, burada bin iki yüz altın vererek. Kenarda da iki bin üç yüz altın bekletiyorum ve markette şöyle bir şey aldım. Yenideydi galiba. Altın uzay yolcusu. Dur gitti pardon. Altın uzay yolcusu. Bu da e, güzel bir çar. Şöyle bir bakalım onun özelliklerine de. Neredeydi? Altın uzay yolcusu. Nereden almıştık onu? Dur. Heh, mor. Turuncu. Uzay yolcusu nerede bu? Ben mi görmüyorum acaba? Bunun özelliği bu değil mi ya? Ha, uzaylı turuncu pardon. İlk yanlış gene bakmışız. Uzay yolcusu. Bunun altını almayı düşündük ve aldık. üç bin altındı marketteydi, ben aldım. Ee, gayet sağlam vuruyor. Bunu platin çiftleştirerek çıkarmaya çalışacağız. Biz zaten önce hero'ların bir tanesini alıyoruz marketten. Sakın iki tane almak gibi bir hata yapmayın. Melezleme yerinden bunu koyduğunuz zaman ve e, bunun genlerine, yani uzay ve robot bileşenimi koyduğunuz zaman bunu çıkartabilme şansınız yine var. Bir kere de olmaz, iki kere de, üç kere de, dört kere de mutlaka çıkar. üç bin altın biraz pahalı ama gerçekten aldığınızda değebilecek çarlardan bir tanesi. Hızı, canı, vurduğu hasar ve çoklu vurması gerçekten iyi bir şey olduğunu düşünüyoruz. O da benim şu an yanlış yere girdik. Depoda e, mutantlar diyelim. Uzay yolcusu burada şu an. Koyamıyoruz çünkü neden? Kuluçkamızdaki e, hepsi dolu şu an. Çiftleştirme. Hatta bu bile hazır. Alamıyoruz. Burası dolu olduğu için. Altınlarınızı böyle şeyler için harcamanızı tavsiye etmiyorum. Ee, öyle yani. Şimdi buradan ben genelde üç şeride oynuyorsak mesela şurada gün sayısına bakıyorum. Hangisinin böyle az kalmışsa onu önce bitirmeye çalışıyorum. Şu an mesela burayı önceliğimin olmasının sebebi burada mesela reaktörü aldık. Altın yıldızı aldık. Platini aldık. Sinyal jetonu almasak da olur. on tane veriyor çünkü. Burada da ödül olarak otuz meydan okuma jetonu veriyor. Buradan meydan okuma jetonu şuradan e, kullanabiliyoruz. Ya buradan üç tane reaktör alabiliyoruz yetmiş yaptığımız zaman ki ben hep buradan yetmiş tane reaktör yapıp üç oradan üç oradan görevlerden mesela burayı bitirdim. Hepsi şuralardan gelebilecek bütün ödülleri aldık. Burayı da bitirdim. Sadece son kısım kaldı. Burayı bilerek bitirmiyorum. Şu karakter çok işime yaramaz. Böyle de keyfi yani. Bitirsem bitiririm burayı da.
Canları ne kadardı bunların? altmış bin, iki yüz yirmi yedi bin, doksan dört bin. üç dalga sürekli yani birini kesiyorsun diğeri geliyor, birini kesiyorsun diğeri geliyor. Yine bitiririm de bilerek bitirmiyorum abi. Bir işime yaramaz bir karakter. Çok vurmayan bir karakter. Platin yıldızlar çok önemli. Boş yere kullanmayın derim. Altın yıldızlarınız falan çok önemli. Şu an bir etkinlik var. Şuradan ben sadece paso sinyal jetonu veriyor. O sinyal jetonu da bende çok olduğu için. Neredeydi o? <clears throat> Çok fazla bulunduğu için şu da çok işe yarar. altı seviye yara. Bunu da etkinlikten almıştım. Onu da güzel sağlam bir çar bulduğum zaman kullanmayı düşünüyorum. Şu sinyal jetonları zaten şuradaki görevleri yapın. Ee, bunu bitiremiyorum. Çünkü çok işime yaramayacak ve çok uzun zaman alacak. O yüzden bunu bitirmiyorum. Bunu da yavaş yavaş yapmaya başladım. Ya buradaki bayağı buradan yaklaşık iki bin tane sinyal jetonu aldım. Bunların çoğunu buradan altın yıldız kullanarak şey yaptım. Çünkü bir sürü altın yıldızım var artık. Altın veya gümüş yıldız alın derim. Eğer ki çok e, yıldıza ihtiyacınız varsa da buradan e, yıldız, hani mesela atıyorum on üç tane bronzunuz vesaire. Benim şu an on üç bronz, iki gümüş yıldız, sekiz altın yıldız var. Bu sekiz altın yıldızın hepsini zaten o sinyal jeton gönderme yerinden çıkardım. Hani iki yüz e, sinyal jetonu verip bir tane altın yıldız alabiliyorsunuz. Hani çok güzel bir etkinlik. Mesela bronz yıldız istiyorum. Bana bronz yıldız lazım. Hiç yoksa şuradan gelip bu sağlık kitlerinden üç tane koyup burada füzyonladığınız zaman bakın ilk çevirişimde geldi. üç tane <laughs> bronz yıldız aldım. Normalde bu kadar hızlı gelmiyor. İlk çevirişimde geldi. O da güzel oldu. Hani burada normalde genelde küreler verir. Ee, bir on defa yirmi defa çevirirsin. Benim şu, bu, bu arada saçma sapan bir şeyler oluyor şu an. Çok güzel bir kaliteli bir video çıkıyor şu an. Normalde bu kadar gelmemesi lazım. Ee, bronz yıldız ilk iki çevirişimde de bronz yıldız geldi üçer tane. Yani normalde şunlar gelir. Aynen X P falan. Yani şu kürelerden falan geliyor. Şunlar var ya. Normalde bunlardan geliyor. Ee, çok nadiren yıldız, bronz yıldız gelir. Benim ilk iki çevirişimde bronz yıldız geldi. Sadece göstermek için sizi biraz gösterecektim. Ama direkt geldiği için neyse geçiyoruz buraya. Bakın on üçtü on dokuz oldu. altı tane bronz yıldız daha aldım. Hani e, eğer ki gümüşe ihtiyacınız varsa da buradan bu beşini füzyonlayıp bir tane gümüş yıldız yapabiliyorsunuz. Eğer ki e, al, e, gümüşünüz çoksa beş tane buraya gümüş koyup bir tane de altın yıldız yapabiliyorsunuz.
Altın yıldıza ihtiyacınız varsa da onu yapabilirsiniz. Genelde ben e, en fazla güm şey e, bronzunuzun olması taraftarıyım duruma göre. Hani mesela atıyorum on dört tane gümüş bronzunuz varsa yedi tane gümüşünüz olsun, beş tane altınınız olsun. Hep bir kenarda beklensin. Boş yere kullanmayın. Güçlü karakterlerinizin altın platin yapmaya kullanın ya da şu bingo olayı var ya. Buradan şöyle bu olayı ben tamamladım. Buradaki bütün karakterleri aldım. Sayfa birdeki mesela şura kalmış. Veya e, eğer ki gerçekten çoksa uğraşmak istiyorsanız, bak mesela ben bronzu tamamladım. Şimdi gümüşü tamamlamayı düşündüm de çok biraz uğraştırıcı olduğu için şu an bir tık oyunda mücadele etkinliklere odaklandım çiftleştirmeden ziyade. Şu an köyümüz bu şekilde. Bu öğretici bir video olsun. Bugün aslında savaş falan da yapacaktım. Kendi karakterlerimi gösterdim. Bak mesela Morris var. Bunu çıkarttıysanız, yani benim oyundaki şu an en hızı biraz düşük olabilir ama gerçekten canı ve vurduğu hasar inanılmaz fazla. dört seviye atak ve sağlık ikili koydum. iki de hız koydum. Hızı bir tık yavaş olduğu için. otuz yedi bin canı var kırk üç seviyede. Tabi bu leveli ben daha yeni elli yaptığım için daha fazla şu an daha saldırı bir şansım olmadı. Hani zaten gördüğünüz gibi en yüksek askerlerim kırk iki kırk üç, zaten kırk iki seviyedeydi. O teklifi aldıktan sonra biraz bastım. Kenarda da iki bin üç yüz bekletiyorum. Onları da belki level basarım ama başka şeylerde de hani burada markette olsun güzel böyle karakter falan gelirse alabilmek için veya küreler oluyor böyle. O kürelerde kullanabilirsiniz. Üçlü paket geliyor böyle e, yeni olarak, özellik olarak burada. Onları da kullanabilirsiniz. Diğer videolarda e, bunları da gösteririz. İstediğiniz bir videoda olursa söylersiniz. Zaten tek üretici şu an e, bir kişi vardı, o da bırakmış iki yıl önce. Biz de kendi çapımızda te- eskiden oynadığımız bir oyundu tabii bizim de. Tekrardan başladık. Yani istediğiniz bir şey olursa yine söylersiniz, yaparız. Çeviri olsun vesaire. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın.